Bak. Melis söylemedi Kerem'e. Kerem annesinden duymuş. Ondan haber gitmiş yani.
Neyse ne ya.
Ya hem sen Kerem duydu diye niye bu kadar sinir oldun?
Çünkü kimsenin öğrenmesini istemiyorum. Çünkü bu çok özel bir şey, tamam mı? Benim annem katil değil. Benim annem kimseyi incitmedi.
Ya tamam işte.
Ne tamam?
Ya sen annenden utanıyor musun?
Hayır, tabii ki utanmıyorum. Annem kötü bir şey yapmadı.
Aynı şey. Yani Yağmur'un annesi de yapmadı Hafize teyze. Onun da yanında durdun. Arkasında durdun. Çalıştın, çabaladın onun içinde.
Hiç de aynı şey değil. Şimdi herkes benim annemin arkasından konuşacak. Ona katil diyecekler.
Bak Zeynep, kimse öyle bir şey demeyecek. Sen de sakın söyleme bir daha.
Öyle ama herkes öyle düşünecek. Herkes ona katil diyecek, biliyorum.
Zeynep, kimse öyle söyleyemeyecek. Kimse düşünemeyecek, tamam mı? Sana söz veriyorum. Hadi topla kendini.